Baran! Baran dayanamıyorum artık Baran!
Beyefendi yardım mı lazım? Kusura bakmayın anlamadım.
Evet, lastiğim patladı. Eşim hamile. Doğum yapmak üzere yetişmemiz lazım.
Ne? Ne diyorsunuz?
Bin, oraya gel.
Baran! Bir şey yap Baran!
Tamam. Tamam bak araba geldi. Hadi gel. Gel in. Yavaş yavaş bana yaslan. Yaslan bana. Yaslan bana. Gel. Gel güzel. Aynı hareket yapma. Derin derin nefes al sadece. Bas kardeşim bas. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al.
Ya bir kere de doğru bir iş yap be adam. Bir kere de doğru bir iş yap. Öyle aval aval bakacağın etrafa bak da bulalım şu arabayı hadi.
Tamam. Ay eksik bir şey yoktur inşallah.
Yoktur yoktur. Varsa da gelir alırız.
Oğlum hangi hastaneydi?
Özel Gürhan Hastanesi baba.
Heh. Doğuma alınca ara, ben de hemen geleyim.
Tamam baba.
Oğlum sakın bizi habersiz bırakmayın.
Ararız merak etmeyin.
Hadi selametle.
Geç Allah.
Baran'la Dilan nerede?
Hastanedeler. Dilan Hanım doğuruyor.
Hangi hastanedeler?
Özel Gürhan Hastanesi.
Baran'ın yerini buldum şair. Özel Gürhan Hastanesi'ne gidiyoruz. Bekle beni Baran Karabey. İntikamımı alacağım. Elimden kurtulamayacaksın. Bekle, geliyorum.
Hadi kaçtım ben.
Berk. Hayırlı olsun.
Yok ya. Sonunda vallahi.
Anlamadım.
Ya neyi anlamadın? İşe alındın demek.
Ben...
Evet, birlikte çalışacağız artık.
Ciddi misiniz? Ya sen çok kral adamsın ha.
Öyledir o vallahi. Merhametlidir, şefkatlidir. Çok müthiş bir adamdır yani.
Ya tamam hadi cıvamayın ya. İş başına hadi yürü.
Tamam patron.
Teşekkür ederim. Neyse hadi ben de işlere gideyim artık.
Gel. Gel. Yavaş, yavaş dikkat et. Doktor yok mu? Doktor! Yavaş. Yavaş güzelim. Yavaş dikkat et. Dikkat et. Sağ ol kardeşim.
Allah bir avazda kurtarsın.
Eyvallah. Gel bak yetiştik. Gel. Doktor! Hadi gel. Doğum başladı. Sancısı 5 dakikada bire düştü. Gel, gel otur. Yavaş. Yavaş.
Geçti güzelim, bak yanındayım ben. Tamam yanındayım. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Sakin. Tamam geldik bak. Tamam sakin ol.
Baran, Baran canım çok acıyor.
Biliyorum gözüm yanıyor biliyorum. Geçecek merak etme. Sen sadece derin derin nefes al. Bak geldi geçecek. Her şey geçecek. Seni çok seviyorum. Hadi geçecek merak etme.
Tamam. Sosumuz da neredeyse hazır. Berk bana kaşık verir misin?
Tabii.
Harun bak bakalım tadı nasıl olmuş.
Tabii zevkle. Ver bakayım. Bayağı güzel olmuş. Ne yapmışsın yapacaksın ha? Yapmış şef. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Al bak bunu ben yapmadım ama.
Sağ ol.
Bunlar son mutlu anlarınız, tadını çıkarın. Yakında aranızda bu uyumun zerresi bile kalmayacak çünkü.
Oy. Mis kokulum benim ya. Nasıl da yakışır bu tulumu benim güzel kızıma.
Uyudu kurban olduğum. Ne yaptın Cevriye? Kolayladın mı ütüyü? Var mı yardım ihtiyacın?
Yok hocam bitti sayılır.
Tamam.
Hocam sen şunu bana verir misin?
Vereyim hayatım. Al.
Hı. Cevdet.
Ha.
Benim sana bir şey söylemem lazım ya.
Söyle bir tanem.
Ben evde oturup çok sıkıldım yani. Diyorum ki acaba lokantaya falan mı gitsek ha? Yasminleri bir ziyaret ederiz. Güzel olur.
Olur Cevriyem. Ben zaten bugün gidecektim. İşlerim var. Harun'la hesap kitap bakacağız. Beraber gideriz.
Heh, çok güzel o zaman. Ben şimdi bunu bitireyim. Hemen hazırlanalım çıkalım tamam mı?
Tamam.
Zaten de bitti.
İyi.
Oh güzel. Bunu da koy. Ben hazırlanayım. O zaman çıkalım hep beraber tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ütüyü kapatsaydın keşke. Ha? Yanacağız.